Hepinize iyi günler. LEVAY T V'den yeni bir içerikle beraberim. Bugün çok güzel bir yere geldim sizin için. İzmir'in Tire ilçesinin Dere Kahvesi'ndeyim. Çok meşhur burası. Tam bir oturma mesire yeri arkadaşlar. Bakın şu suyun akışına bakabilir misiniz? Şöyle küçük bir köprü var. Su buradan akıyor. Şöyle aşağı doğru sallanıyor. Harika görüntüler var burada. LEVAY T V izleyenler için geldim. Görmeyenler için geldim. Görmeyenler muhakkak buraya gelsin. Ve buraya Dere Kahve'ye gelsin. Kime sorsalar Tire'ye geldiklerinde burayı tarif edeceklerdir size. Burada çok enteresan bir durum var. Şimdi ondan bahsedeceğim size. Çoğu kişi bilmeyebilir. Hatta Tireliler de bilmeyebilir. Bakın burası bir cami. Küçük bir cami. Hemen Dere Kahve'nin içerisinde, girişinde. Peki ne var bu camide? Ne var ki diyebilirsiniz yani. Bildiğimiz bir cami diyebilirsiniz. Özelliği şu arkadaşlar. Şimdi merdivenlerden iniyorum. Yavaş yavaş. Bakın cami. Caminin altında arkadaşlar ne var? Evet, ayazma var. Çok enteresan değil mi? Dünyada tekmiş bu arkadaşlar. Başka yerde hiç yokmuş. Peki şöyle göstereyim ayazmayı da, içeriden kapı şu anda kapalı. Vaftiz denilen yer var. Peki ayazma nedir? Ayazma kilisenin küçüğü oluyor arkadaşlar. Hani nasıl caminin küçüğüne biz mescit diyoruz ya. Aynı şekilde e, Ayazma'nın şey kilisenin küçüğüne de arkadaşlar şöyle bir daha gösteriyorum. Ayazma deniyor. Enteresan olan işte dinler arası muhabbet bu olsa gerek diyorum. Üst taraf görüldüğü üzere cami, alt taraf kilisenin küçüğü Ayazma. Hatta bir rivayete göre Meryem Ana biliyorsunuz, e, Meryem Ana var e, Selçuk'ta, İzmir Selçuk'ta. Burada bir ara yaşadığı rivayet ediliyor arkadaşlar. Şöyle sizler için ilerlemeye devam ediyorum. Şurada bir çeşme var. Bu çeşmeden de bahsetmek istiyorum. Bu çeşme e, Selçuklu zamanında yapılmış. Bunun bir anlamı var. E, bunu tarihçiler çok iyi bilir. İşte insanlığın doğumu, yaşamı, ölümü ve diğer ahiret hayatından bahsediyor. Bu çeşmenin özelliği ise bu. Şöyle çeşmeyi açalım. E, şöyle aman. Görüyor musunuz?
Şöyle bir elimi yıkayayım, suyumu içeyim. Evet. Bu çeşmede arkadaşlar buraya geldiğinizde muhakkak görmeniz gereken tarihi bir çeşme arkadaşlar. Evet, suyun aktığı yerden devam edeyim. Bakın şu suyun güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yukarıdan az önce gösterdiğim yerden iniyor. Bakın şu anda tam bir köprünün üzerinde duruyorum ben. Ve bu şekilde akmaya devam ediyor. Şimdi burayı bilmeyenler için şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar bu İzmir'in şey Tire'nin üst kısmı oluyor. Bakın burada böyle mini oturma yerleri var. Görüldüğü üzere. Amfi şeklinde yapmışlar. Şurayı da göstereyim. Çok harika manzara var burada. He, ondan bahsediyorum. İzmir'in arkadaşlar Tire ilçesinde böyle eski Tire dediğimiz yukarı kısmında. Buraya insanlar geliyor özellikle hafta sonları tatil zamanında. Burada kafeterler, kafeteryalar var, oturma yerleri var. Çayını içiyor, pikniğini yapıyor. Ve hatta daha enteresan bir şey söyleyeyim. Damatla gelin buraya gelip burada resim çekiliyorlar. Fotoğrafçı geliyor. Neden burada? Çünkü çok güzel manzaralar var. Ve burada çok gelin ve damat görürsünüz. Belki şu anda mevsimi değil. Görmeyebiliriz belki. Çünkü artık mevsimsel olarak düğünler azaldı. Ama mevsim zamanı özellikle yazın burada damat ve gelinden geçilmiyor. Herkes burada resim çektiriyor arkadaşlar. Şu manzaraya bakar mısınız? İnsanlar burada görüldüğü üzere resim çektiriyor. Harika bir manzara var. Çok güzel. İlerlemeye devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Burası Derekahve. Evet gördük, yakaladık. Bakın bir gelin ve damat var. Resim çektirdiler şu anda. Bahsetmiştim, bak denk geldik. Burada satıcılar var. Neler satıyorlar bir bakalım. Evet, kabak var. Patlıcan var. İncir var. Kuru incir yemiş. Görüldüğü üzere. Satıcılar var burada. Şurada, şurayı da göstereceğim arkadaşlar. Burası tam bir e, panayır festival yeri oluyor. Burada kafeterya. Burada insanlar gelip çay içiyorlar. Şöyle göstereyim.
Biz de buraya geliyoruz arada bir. Burada çay içmek çok güzel oluyor. Manzara eşliğinde tabii ki. Bakar mısınız abi şu manzaraya? Şu evin güzelliğini. Evet. Şöyle göstermiş olayım size. Bu şekilde devam ediyor. İlerleyelim. Evet, LEVAY T V nasıl gidiyor kanal? İzliyor musunuz? Takip ediyor musunuz? Beğeniyor musunuz içerikleri? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada manzara var. Burada manzara izleyeceksiniz. Şu ileride, orayı da göstermek istiyorum. Ne var diyeceksiniz. Merakla bekleyin. Bakalım ilerleyelim. Ne göreceğiz? Mini bir şelale. Bakar mısınız şu güzelliğe? Tire'nin gerçekten güzel yerlerinden biri. Tire'yi ondan dolayı çok seviyorum. Tire'ye gelenler de Tire'yi çok seviyor. Hep ondan bahsediyorum zaten. Eğer görmediyseniz muhakkak Tire'ye gelin ve Tire'yi görün derim. Böyle oturma yerleri var. İşte kendin getir çayını, kahveni. Çekirdek çıtlat. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Şurada bir yer daha var. Değirmen. Hani oraya göstermek istiyorum asıl.
Bir yere tut.
Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Evet, ben buraya Mostar Köprüsü diyorum. Değil tabi de ona benzetiyorum. Gerçi gitmedim, görmedim de hani ekranlardan gördüğümüz kadarıyla. Bakar mısınız? Şöyle bir köprü var. Şöyle köprü. Evet. Çok güzel. Bak insanlar oturuyor, çayını içiyor. Burada da ayrı, ayrı bir kafeterya var, kafe var.
Suyun sesinde, yeşillikle beraber, bol oksijenle. Arkadaşım gel, burada çayını iç. Evet. Değirmene geldik. Burası da çok güzel. Bakın şu değirmenin tam orada oturma yerleri var arkadaşlar. Oturuyorsun, çayını içiyorsun. Bakar mısın? Harika değil mi? Evet, harika. O zaman niye dur- duruyorsunuz? Buraya gelin. Nereye gelin? Değirmene gelin arkadaşlar. Hepsini Levay T V farkıyla izliyorsunuz. Şuradan ilerleyelim artık. Programımı sonlandıracağım. Ah ah ah. Şuraya bak abi. Manzaraya bak, manzaraya. Şu müziğin sesine doğru ilerleyelim bakalım burada ne var. Ah ah. Gerçekten ülkemiz çok güzel yerler var. Görülmeye değer yerler var arkadaşlar. Önemli olan gezmesini bilebilmeli. Gezmesini bildikten sonra görülecek çok yer var. Şu köprüden de geçeceğim. Köprüden de geçeyim. Arkadaşlar.
Sadece restoran
Şu köprüden de geçeyim. Evet, şu köprüden de geçiyorum.
Maksadım o değirmeni daha yakın plandan, daha güzel açıdan sizlere gösterebilmek. İşte burada oturma yeri var. İşte kafe. Burada da arada geliyoruz, burada oturuyoruz. Görüldüğü üzere vatandaşlar burada oturuyor. Nasıl? Gel otur burada. Tostunu ye, çayını iç, çekirdeğini çıtlat. Bakın çayı bir taraftan gidiyor. Burada çay keyfi güzel olmaz mı? Evet. Şu masada oturuyorsun. Evet, oturayım. Oh. Değirmen bir taraftan. Su bu taraftan akıyor. Harika manzara arkadaşlar. Evet. Videomu burada sonlandırıyorum.
Manzaramız çok güzeldir.
Başka videolarda, başka içeriklerde tekrar görüşmek üzere. LEVAY T V ile kalın. Esen kalın efendim.